Kamu personel alım ilan sayfasından herkese merhabalar. T Y P İşkur'la ilgili çok soru var. Ve bir tane soruyu cevaplayacağım. Başka hangi illerde var, nasıl bakabiliriz? Başka hangi illerde var? Şimdi hemen listeleyeceğim. Kilis'te var arkadaşlar. Kilis'te alım var. Şurada görüyorsunuz T Y P numaralarını. Kilis için başvuru, son başvuru tarihleri yirmi iki Mart olarak gözüküyor. Kilis'in ardından Eskişehir'de alım var, T Y P alımı. Burada da son başvuru tarihi yirmi iki Mart olarak gözüküyor. Ayrıca Mersin için bir T Y P alımı var. Yine aynı şekilde son başvuru tarihi yirmi iki Mart olarak görünüyor. Burada Mersin için de birçok ilçede alım yapıldığını görebiliyoruz. Nasıl bakabiliriz sorusu için de e-şubeden, İşkur e-şubeden bakabilirsiniz. Kamu personel alım ilan sayfası olarak bizleri Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan takip edip abone olabilirsiniz. YouTube üzerinden abone olanlar için daha uzun içerikler, daha ayrıntılı ve geniş bilgilere yer vereceğiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.